Double açtım he.
2 1. Farm arkası oynuyor ya. İyi oynadı.
Hook tutsa daha güzel döverdik.
Yani adam işte o yüzden paralel gitti kanka.
İki olalım.
Bir Vandal topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Oğlum Kassadin'le ilk first blood aldım.
No flash. Çok iyi Arda. Aferin oğlum.
Flash'ı yok bu arada şeyin lan. Yanlış kişi.
Ha, ikisini de yok anlarlarsa ne yapacağız şimdi senin yüzünden?
Bir outclass etmişim çocuğu.
Yok, bir şey. Oğlum ama Soraka Xayah'ın yerinde duruyordu taba bastığında.
Rol değişmiş yani.
Ben bakmadan direkt ADC'nin şeyini pingledim o sırada.
En kötü. E açtık. Otomatik ittirecek artık arkadaşlar. E açarsanız karakter ittiriyor. Yani ona bir çözüm yok.
Hatta onu midde caps oynarken adam E açmıyordu.
Yani E'si aç
Nasıl
Hatırlıyorum ben.
kapat özelliği olsa çok güzel bir buff olur Tristana'ya bu arada.
Adam bayağı bir süre E açmıyordu böyle 4 levele kadar falan.
Keşke gelse yani. Tristana'nın E'si açılıp kapansa. Denk yiyeceğiz biz. Flash olmayan bot lane böyle agresif oynamaz.
Ne yapıyor ya bu? Bir kere daha ölürse oyunu bitecek.
Arda jungle ya sende ya bizde. Ona göre oyna.
Bizde abi bizde.
Tamam topta.
Bizde de diyorum ya ben de.
Soraka gidiyor mi de?
Sen flash koy o zaman buna.
Gidiyorum. Gel.
Abi ben daha ne yapayım bu maç bak.
Arkasına geçti. <laughs>
Abi midde neler döndü ama niyeyse biz yine word çıktı.
Ignite'ında kaldı ki.
Evet, atmayabilirdim bu arada buna. Garanti ölecekti bu. Gel Soraka buradan geliyor.
Kanka ben her şeyde atarım, atıyorum ya.
Kestiriyor herhalde.
Daldığımda genelde. Bence buradan gelmez o da.
Oradaydı ya. Şurada gözüktü.
Ha, aa dur dur dur. Şimdi gitmem lazım.
Hem siz gidin. Ben buraya pushlayayım, base atayım.
Ya yine mi 3 mid? Abi yeter mi ya?
İyi, iyi ölmedin.
Ya büyük farmları nefret ediyorum büyük farmlardan.
Ne yapıyor abi bunlar? Yalnız beni hala kesemediler ha bu kadar çabaya rağmen.
Helal oğlum. Ne kaçırdım
Ölmemeye devam.
Abi bunlar
ya?
beni tanıdı falan diyorum değil mi?
<laughs> Kesemezler ki.
Abi zaten Swain oynamıyor, izleyecek falan dediler.
Dur kardeşim şurada bir ben dikenli yeleğimi alayım da. Hadi bakalım. Bana vurun.
Ben büyük farmlardan nefret... Arkadaşlar büyük farmlar otomatik gelse ya.
Aynen abi.
<laughs> Of.
Minecraft modu mu kuruyorsun?
Adro iyisin. Şikayet etme, en azından Eray sana asist bağışladı. Doğru. Eray benim asist yapmama izin verdiğin için çok teşekkür ederim.
Abi asist mi başladı?
Rica ederim efendim. Yani yapmak istesem
Eray seçiyor bizim lane'de kim ne alacak.
İşte Eray abi tek kesiyor değil mi? Sen gidiyorsun.
o kesmişliğim kaç kere var.
Var abi zaten.
Triz atamıyorum ki Tristana'yla. Şu adamı cezalandırayım.
Allah ben ayakları uzattım abi çok rahat ki.
Çok zor.
Yani first blood vermeyeceksiniz hocam Kassadin'e.
Diyorsun.
Demiyorum abi.
Eray.
Ama vermeseler de böyle olacak.
Kanka fail mi atamadın mı bilerek?
Kanka fail. Buradan buraya geçmedi, anlamadım yani.
<laughs>
<chuckles> Garip bir şekilde atmadı.
Tamam okey.
Kule vur, kule vur.
Çıkalım da.
Ignite farkına kaybediyorum şu lane'i ya.
Okey.
Çıkacağım Eray, sen de çık.
Çık.
Her hook'ta flash alacağız bu arada.
Flash almış.
Böyle böyle.
Biraz daha sarın otursa.
Ya yok hasar kanka.
Helal oğlum Malphite.
Bir kazmam var üstümde.
Adam
Ya.
NT NT.
Malphite'la solo kill attı şeye sete.
Evet.
Helal.
Gel. Gel çek.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
Ah bir altı olsam.
İyi, üst üçlü kazanıyor Adro. Bu işte bir terslik.
Tamam biz
Bu terslikte bir iş de olabilir.
olabilir.
Aha E'si yok. Şu an alacağım bu arada.
Ben böyle AFK oyundan düşmüş RP'si patlatıyorum.
Hadi sıkıyorsa yoluma
Ya. Bel'Veth niye gelmiyorsun Bel'Veth?
Bu arada Exolash çok iyiydi lan benim. Bekle kanka, Q'm 3 saniye. Şu lane'i çabuk.
Şunu getir kanka.
Ya bu adam nasıl benden önce altı oluyor?
Aa.
Kanka bu kim?
<laughs>
Ya birader burada mı olacağın tuttu? Kocaman map var. 6 tane kampım var. Burada mısın gerçekten o an?
<chuckles>
Bu altı olmadan bir şey şaka yapalım mı Zaya?
Çok fazla.
Gelirsen yaparız.
Burada bildiğim duvar var abi. Şu duvara bak.
Dive istiyor mu dive?
Day Soraka burada.
Aha dalacağım. Ultisi var. Unutma. Tamam. Çıkman lazım Arda.
Ben çıkarım, siz çıkabilecek misiniz?
Adamlar gelsin bakalım.
Ya bu Alice'in de zamanlamaya bakar mısın?
Ah be. Gitmeden kesebilir miyiz diye düşündüm de. Aha. İyi, kes.
Bizim Bel'Veth'in biraz daha aktif oynaması lazım şu an.
Harbi gelmeli artık ya. Birader hala bunu mu kesiyor?
Lan!
Helal.
Ne yaptı bu?
Ölme ölme ama ölme ama.
Ya gelmeyecek misin kanka? Bence dalga falan geçiyor abi bu Bel'Veth.
Harbiden hala yürüyemiyor ya.
Flash'ını bile aldım adamın ya. Gir kes şunu artık.
Soraka'nın gelmesini bekliyor, bekle.
Gelemez ki Soraka.
Rakip Soraka'nın Denize ulaşması
Ya rakip Soraka'yı bekliyor kesemesin diye.
İyi kesti.
Ha, kanka ne kadar kolaymış değil mi League of Legends?
Gerçekten kanserledi bizi ya.
Keşke biraz erken gelse.
Ya yok.
Tamam.
Flash'ını aldım iki tane. Adamlar artık tilt olup flash atmaya başladı kafama.
Yaylım ateşi.
Zaten donduramıyorum, bari ittim.
Ultim geldi.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Adro flash atacağım. Zayan ultisi uzun sürecek. Yetmedi ya.
Soraka deposunu fullleyecek onu da. Hala ultisi yok. Benim kit bir daha döndü. Haberin olsun.
Aa, Kata'nın ultisi yok. Öldü Kata galiba. Hadi.
Havai fişek gösterisine hazır.
Soraka geliyor olabilir. Dikkatli olun.
Ay, öldüm.
Tamam burada. Soraka 6 olabilir kanka. Sıkıntı orada.
Olacak büyük ihtimalle.
Denizde kum, bende mermi.
Bel'Veth harbiden çok garip ya.
Kraken çok bir şey kalmadı.
Korkma, arkandayım.
En azından siz fena durumda değilsiniz ya. O bomba yiyecek değil mi?
Tamam çıkalım.
Ah yemedi.
Çıkalım. Çık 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 çık.
Yemesin fark etmez. Bu bitti benim. Ben alıp geleceğim.
Tamam. Koş al.
Bel'Veth'e kutudan hero çıkmış onu deniyor değil mi?
GGVP.
Halleder ya.
Oğlum bu adamın nick'i niye bana tanıdık geliyor?
Kim o, Yasushi mi?
Hı. Bu Shinzawa mı oynuyordu?
Solo queue'da denk gelmişsinizdir. Yok.
Bir tane Shinzawa ortalama ortalama diyorum. OTP vardı böyle garip. Buna benzer bir ismi vardı da.
Bugün geleni mi diyor?
Yok o değil. O çok farklı.
Malphite iyi oynuyor lan. Bayağı iyi oynuyor.
Malphite güzel oynuyor. Bana da gank falan attı.
Hemen gidelim.
Belbek de kırık.
Bel'Veth Elise'den çok daha güçlü yani.
Vurmaya başladım da o da iyi vuruyor.
Ama Elise de 3 kill işte.
Yani. Tamamen Ignite diff'i alıyor adam ya.
Sonra ulti attı değil mi?
Soraka ulti attı aynen.
Tamam.
Daha hızlı.
Lane itti adam kuleye vururken.
O mükemmel. Aman kanka ultisi de var.
Biliyorum.
Bir Bandle topçusu geri gafil
O tepki veremeyeceği için yaptı kanka.
İyi ya, Bel'Veth 3-0
avlanmaya
Geri çekse ya artık ha.
olmuş.
Atış serbest.
Güzel hasar. <laughs>
Oğlum unutuyorlar şu bombayı. Niye unutuyorlar?
O sırada fokusu farklı kanka gene. Dalacağım.
Her an tepelerine inebilirim.
Kata yok.
Tamam.
Dikkat edin harbiden. Kata biraz bilse bu arada oyunu yok edecek.
Elis. Adro. Ay yok. Kaç kaç çok vurdu.
Yamıca bak kanka, o ne?
Bitirmiş abi şeyi, Dark Harvester'ı bitirmiş.
500 vurdu. Sen de hocam.
Belki ölmez. Ölmedi.
Bitkinliği kurtardı.
Adro bitkinliği olmadı bu sefer.
Hı hı, iyi bari. Merkür alacağım ya.
Patlamaya dayanıklı mı bu?
Merkür yine lazım. CC var.
Hadi bakalım. Ormana girebilir he. Şunu falan isteyebilir.
O yüzden gidiyor mu? Ormandan gidiyorum ben.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Oyun bombardıman da iyi olur da PD
Ya yardım.
Geliyorum abi.
Ne abi bu böyle? Ne yaptım ben bunlara?
Malphite de geliyor. Biz daha çok kişiyiz.
E atarsa oh çok güzel.
Güzel.
Soraka ölsün.
Sonrakan ultisi yok. Şey flash'ı.
Katayı kesersiniz ya.
Nasıl?
E? Çok iyi.
Helal lan. Lan!
Abi sen güven güven o karakter.
Oha bug'a bak.
Kanka Xayah. Eray ben de yoldayım. Şuraya kaç kanka.
Flash'ım geldi.
Bu olsun fokusunuz ya.
Geldim.
Xayah fokus olsun. Xayah fokus olsun.
Allah kaçırdık.
Tamam, flash'ı yok. Çok iyisin Adro.
Vurdu demeyece bak.
Flash da attı değil mi o?
Base atalım ya.
Xayah attı.
Şey attı, set de attı galiba orada da burada. Güzel oyunun bit. Atlamana gerek yok hele. <laughs> Zıp zıp turist.
Evet, güzel gözüktü ama.
Oo.
Yardım edin kurtaralım Adro'yu. Ah.
Lan, ne olacak?
Abi nasıl yetişebiliyor ki? Ben de flash attım bir de ya. <sighs>
Kata'nın AD kasması iyi bir şey bu arada bizim için. Helal. Kata harbiden AD kasması troll bence bu maçı.
Fren kasacak. Haşmetli falan gidecek.
O Elis düşecek abi late'de. Çıkmayacak ki abi hasarları.
Yok ya bu yine bu Elis yine vurur.
Ya Elis her türlü vuracak da bir kişiye vurur abi. Hepimize vuramaz aynı anda.
Ya tam hizasındaydı lan.
İyi ki tutmamış. Ben gelmezdim kanka.
Abi Rift alırsanız çok okey bu arada.
Takım patlıyor.
Çıkarsan not bad.
Ultim varmış lan Adro aslında. Atsan iyi olmaz mıydı?
Kanka keserim dedim. Ultiyi atmadan da hallederiz dedim de.
Ha.
Malphite ultimiz var.
Neyse.
Geldim ben de.
Ben de geliyorum. Ama buraya katamata da gelecek.
Hadi. Yiyorsa yoluma
Devam devam. Buna da devam.
Vuracak bu ultiyle birimize.
Vursun. Kata izliyor, Kata izliyor. Kata ne yaptı ya?
Şeye bak, çocuklara bak, çocuklara bak.
Ha, Bel'Veth ordusu mu geldi?
Aa oyna oyna oyna.
Çok çocuk var.
Oyna, burayı kazanırsak oyun bile bitebilir. Ah ya. Oyun bitti abi, bu ne? Ah susturdum. Ya.
Oğlum bunu nasıl çar ya?
Abi susturmama rağmen yetmedi.
Nasıl bir karakter? Bu ne oğlum? Geldim geldim.
Evet. Bitti abi zaten olay yerini temizledik, rahat ol.
Hera'yı bir kurtarmışım var ya. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Kanka kendimi kurtarmak için ulti bastım. Adam ultimi yedi, sonra sen ultini yedin.
Ne yaptı? Flash mı attı o?
Ulti ne yaptı anlamadım.
O sana ulti attı, ben double ulti ile geldim, ittirdim adama.
Flash ulti bastı galiba. Aynen. Ben kendimi ultiyle kurtardım ama dibimdeydi adam. O sırada adro bir itti. <chuckles> CC uzattı.
İyi güzel.
Çok iyi oldu yani orada.
İyi, ben 12 level oldum.
Hep
Bayağı kuvvetli.
sen mi beni kurtaracaksın dedi Adro orada bana.
Aynen, bu sefer de ben seni kurtaracağım dedim.
Bakımı ve cephane doldurma vakti.
Abonelik mi okumadım? Gelmedi ki abonelik. Müzik de çalmadı. F5 atın, bazen buglanıyor. Alert bana gelmiyor. Bir bakın F5 atıp.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Aynen şu an tutuyorum. Şu an bunu satmama gerek yok. Hala isabet halinde bana 3 can geliyor. Gelsin yani.
Buraya oynayacak mıyız?
Satmama gerek yok şu an.
Oynarız. Ama hızlı oynamayız. Adro'nun gelmesini beklemeliyiz.
Bak bak Soraka çok şey ters pozisyonlarda kalıyor.
Adro buraya yakın oynasana. Çok güzel yerdeyim.
Ben de.
Çok kötü pozisyon şurası. Fight için.
Abi senin dönüşünde çok şey.
Ama buraya Adro oynayabilir. Menzili çok fazla. Ama Elise'e dikkat.
Yakalanmazsa çok iyi. Ya şunun neyse kaç saniye ya. Fight'te 2 kere attı ya.
Oğlum ultim yok mu benim? Ben var diye öyle oynadım ya.
Ha, güzel sattı.
Çok iyi.
Adro toplar.
Onu da kesti.
Ben de katıldım ya partiye. Bayağı vuruyorum.
Tamam ben yedim.
Elis 850 vurdu.
Abi ölüyor.
Kanka Elis taşıyor oyunu. Gerçekten Elis taşıyor. 850 vurdu.
Her bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Aynen yani.
Tek adro ultisi olmaması lazım.
Öldü o ya bence.
Yeni geldi.
Info güzelmiş abi de iyi bak.
Yenisi yeni geldi.
Ben oraya oynayamam, can yok.
Adro ben burada bekliyorum.
Lan şu büyük farmı bile şu vurdu, bu kendi aldı. Arayıcıyla baktın mı buraya?
Ultim gel. Var var, ultim gitmedi.
Abi sen Elis'te kal bence. Eray abi.
Amacım o.
Bu ne abi?
Yok kanka hiçbir şey yapamadım.
Elisi çok tuttum da.
Range'lerine bile giremedim.
Baron mu alıyor?
Olamaz ki.
Ha,
Aldı alamıyor.
Adro menzilini kullanırsa Malphite geliyor. Bekleyin, ultisi kaç saniye? 6 saniye geliyor. Beni almak isteyecek. Atacak.
Attı.
Aa! Elis.
Zaya.
Elis Elis fokusu.
Oy. Aynı anda ikisini tekledim. Çıkmamız lazım. Vuruyor mu? Oo, Adro yaşıyormuş. Fark etmedim.
Aa, Katarina Adro.
Oyun bitecek.
Öleceğim ya, yetişirler onlar. E atar. Arda bir hep uzat. Ha, tamam. Kaçtı.
Durun karışım içeyim bari son savaşta.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Doğdum ama Malphite'ımız yok.
Ya.
Çıkın. Çıkın, canım hiç yok.
Öldü öldü.
Ölecek mi? Bitti büyük ihtimalle, canını doldur. Ama yok, kazanamayacağız. Mesela Focus Sense. Neyse GG.
Garip bir oyundu ya. Güzeldi ama. Güzeldi. Bence seyir zevki vardır. YouTube'a atarız bunu. NT.
Lose da olsa fena değil.
Bir tane de lose atalım oğlum. Hep win mi atacağız? GGVP güzeldi.